İbrahim Çelikkol oyunculuğa başlamadan önce profesyonel modellik yapar ve basketbolla ilgilenir, ligde oynar. Basketbolu bıraktıktan sonra oyunculuk konusunda eğitim alan Çelikkol'un hayatındaki dönüm noktası Osman Sınav'la tanışması olur. Osman Sınav'ın çektiği Pars Narkoterör filminde Şamil Baturay rolüyle oyunculuk hayatına adım atar. Başarılı oyuncunun Karadağlar, Keskin Bıçak, İffet, Merhamet ve Reaksiyon dizileriyle popülaritesi daha da artar. Çelikkol filmografisine başarılı sinema filmleri de ekler. Fatih Aksoy'un yönetmenliğini yaptığı Fetih 1453 filminde Ulubatlı Hasan rolüyle karşımıza çıkan oyuncu, 2014'te Belçim Bilgin'le başrolü paylaştığı Sadece Sen sinema filminde Ali karakterine hayat verir.